Haram aylar konusu özellikle bu Kur'an'ın evrensel olmadığını, belli bir döneme has kılındığını söyleyen kişiler tarafından istismar ediliyor. Gerekçesi de şu, diyorlar ki efendim Muhammed Aleyhisselam'dan sonra haram aylar hiçbir şekilde uygulanmamış, neredeyse unutulmuş. Demek ki bu Muhammed Aleyhisselam'ın yaşadığı döneme has, Arapların bir geleneğiydi. Dolayısıyla tarihsel bir şeydi. Kur'an-ı Kerim'de bu tarihsel olaydan bahsederek bir takım kurallar koyuyor. O halde o döneme hitap eden bir kitaptır diye oraya kadar götürüyorlar işi. Ama bizim anlayışımıza göre eğer haram aylar bugün veya tarihin bir döneminde Müslümanlar tarafından ortadan kaldırılmış ya da uygulanmamaya başlamışsa bu Kur'an-ı Kerim'in hatası ya da haşa tarihselliğini falan göstermez. İnsanların ona uymadıklarını gösterir. Bu insanlar her kim olurlarsa olsunlar yanlış yapmışlardır. Oysa Allah'ın kitabında haram aylarla ilgili az evvel sizin söylediğiniz bir kere Tevbe suresinin otuz altıncı ayetinde bu ayların kainatın yaratıldığı günden itibaren haram olduğu söylendiğine göre bu bir insan tarafından belirlenmiş, belli bir toplumda tarihin belli bir döneminde uygulanmış bir konu olması mümkün değil. Allah-u Teala gökleri ve yeri yarattığı günden beri onların haram olduğunu söylüyor. Yani savaşmanın yasak olduğu şey. Bunun içeriğini de Bakara suresinin iki yüz on yedinci ayetinde Rabbimiz anlatıyor. Orada sana haram ayları soruyorlar şeklinde başlayan ayeti kerimede haram aylarda ne yapılması gerektiğini zaten Rabbimiz söylemiş, şöyle buyuruyor. Sana haram ayını o ayda savaşmayı soruyorlar. De ki o ayda savaşmak büyük suçtur ama Allah'ın yolundan engellemek, o yolu ve Mescid-i Haram'ın kutsallığını görmezlikten gelmek ve halkını oradan çıkarmak Allah katında daha büyük suçtur. O fitne, yani savaş ateşi adam öldürmekten beterdir. Güçleri yetse dininizden çevirinceye kadar sizinle savaşırlar. Sizden kim dininden döner ve kafir olarak ölürse yaptıkları şeyler dünyada da ahirette de boşa gider. Onlar cehennem ahalisidir. Orada ölümsüz olacaklardır buyuruyor. Zaten aynı surenin yüz doksan dördüncü ayetinde de haram aylarla ilgili bir karşılıklılık, yani kısas dediğimiz haram ayı haram ay olarak uygulayan kişiye karşı siz de haram ay sayacaksınız. Yoksa size o aylarda gelip savaş açıyorlarsa elbette siz de bekleyecek değilsiniz. Onlar size ne kadar saldırdılarsa siz de onlara o kadar saldırabilirsiniz şeklinde haram aylarda savaşmanın mümkün olabildiği durumları da bize anlatmış oluyor Allah-u Teala Bakara suresinin yüz doksan dördüncü ayetinde. Yine Maide suresinin doksan yedinci ayetinde de Rabbimiz o haram aya, yani haccın yapıldığı Zilhicce biliyorsunuz, yani haram ayları da bir daha saymakta fayda var. Zilkade, Zilhicce, Muharrem, bunların üçü bir arada peş peşe. Bir de Recep ayı, bu Recep ayı diğerlerinden ayrı. Üç ay peş peşe, Recep müstakil olarak tek başına haram ay. Rabbimiz bu Maide suresinin doksan yedinci ayetinde haram aya saygı göstermenin önemini bizlere bildiriyor.
Allah Kabe'yi, dokunulmazlığı olan o binayı, haram ayını, gerdanlığı olan veya olmayan kurbanları insanlar için dirlik ve düzen sebebi kıldı.
Evet, yani bu derece Rabbimizin önem atfettiği ve onlara saygıda kusur edilmemesini söylediği bir uygulamanın, haram aylarda savaşmama e, uygulamasının İslam toplumları içerisinde bugün ve kıyamete kadar sürekli olması gerekir. Bu da zaten bugün savaşlarla dolu dünyanın içerisinde belki bir nefes aldırma, insanlığa savaşmadan önce de belki bir kez daha düşünme, hatta o haram ay içine girildiğinde, savaş belki haram aydan sonrasına ertelendiğinde belki Allah-u Teala bir barış yaratır, başka bir imkan doğar, savaşı gerektiren durumlar ortadan kalkabilir. Bütün bu fırsatlardan da yararlanmak aslında bugün çok önemli olsa gerek. O yüzden de haram aylar bugün de İslam aleminin içerisinde bulunduğu durumda mutlaka uygulaması gereken bir konudur, bir kuraldır. Allah'ın dinidir. Bence haram ayların da bu evrensel ilkeler içerisinde anayasa metnine dahi girmesi sadece bizim için değil, bütün insanlık için evet bir rahmet olacak.